Yani Kur'an-ı Azimüşşan'da çıkan İsrail, o Beni İsrail o pislerle hiçbir alakası yoktur. Ve necceynâhumâ ve kavmehumâ. Biz hilas ettik İbrahim Musa ile Harun'u ve onun kavmi, yani ona iman edenleri, minel kerbil azim, büyük bir azim beladan. Firavun evlatlarını kesiyordu. Hanımları istihdam ederlerdi. Beni İsrailleri en aşağı işlerde kullanırlardı. Bu kerbi azimden onları hilas ettik. Ve nesarnâhuma, onlara yardım ettik Kıptilerin üzerine. Nihayet fekânû minel galibîn. Nihayet galiplerden oldular. Yusuf aleyhisselam Mısır'a hükümdar oldu. Ve âteynâhumel kitâbel müstebîn. Müstebin olan, beyanlı olan ki Tevrat'tır. Ahkam-ı havi olan Tevrat'ı verdi. Tevrat, Kur'an-ı Azimüşşan'dan o gelir. Biz Tevrat'ın aleyhinde hiçbir zaman bir söz söylemiyoruz. Yalnız dediğimiz bu nesh olmuş çünkü Tevrat'ta Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme tabi olunuz ve Resul-i Ekrem'in ahvali beyan edilmişti. Onu tahrif ettiler. Onu tahrif ettikten sonra bugünkü gibi matbaalar falanlar yok idi ki belli olsun. Şimdi hiçbir insan Kur'an-ı Azimüşşan'a bir hareket ziyade edemez, noksan edemez. Çünkü dünyanın her köşesinde milyonlarla doludur. Fakat tek bir Tevrat vardı elde. Hıfzeden de yalnız e, bir insan idi ki Uzeyr Aleyhisselam. Onun için başladılar tahrif etmeye. Tahrif ettikten sonra hükümden düşüyor. Belki de Tevrat'ın da İncil'in de hikayet yerlerinde eski vaziyetinde kalmış olanlar olabilir. Fakat madem ki iman ciheti böyle değişti, onun hiçbir itimat edecek bir hali kalmadı. Bugün bu görürsek onların bir kitabını, faraz eğer hakikati de görsek, yani hakikaten Allah'tan nazil olduğu şekilde de görsek, e, hürmet ederiz, pencereye koyacağız, diyecek ki sen Kitabullah idin ama şimdi Kur'an geldi, senin ahkamın nihayeti değil. Çünkü ahkam olarak bizim kitabımızda var. Fakat orada bizim kitabımızda sizin de var, diğer kitaplar da var. Sende bir şey yok diyeceğiz, o selam bu. İşte onun için Cenab-ı Hak emrediyor: وَآتَيْنَاهُمَ الْكِتَابَ الْمُسْتَب۪ينَ. Müstebin olan, beyanlı olan kitabı da gönderdik. وَهَدَيْنَاهُمَ الصِّرَاطَ الْمُسْتَقِيمَ. Müstakim olan yol, Allah'a giden, hakka vasıl olan yolları gösterdik onlara. Ve tereknâhuma hana aleyhima fil âhirin. Onlara da ibka ettik. Terekna ebkeyna. Ebkeyna senâen hasenen aleyhima fil âhirin.
İyi bir sena ahirete kadar sen bıraktık onlara. Kur'an-ı Azimüşşan onlara sena ediyor. E sena Kur'an'da kıyamete kadar bakidir. Demek ki Kur'an-ı Azimüşşan'a göre bu peygamberlerin senası kıyamete kadar da zuhur edecek halkın arasında. Selamun ala Musa ve Harun inna kezalike neczil muhsinin. Musa ile Harun'a selam-ı ilahi olur. Biz böyle cezalandırırız, mükafatlandırırız muhsinleri. İnnehuma min ibadinel müminin. Onlar mümin, hakiki mümin olan ibadlarımızdan idi. O mevzu da bitti. Ve inne İlyas leminel murselin. İlyas ki bugün Hızr İlyas ulemanın bazılarına göre hayattadırlar. Hızır denizde yardıma gelir. İlyas da berde yardıma gelir. Bunlar ikisi de ölmemişler, kıyamete kadar devam edecekler derler bazı ulema. Bu imana müteallik değildir ya. Fakat ister böyle istersen öyle böyle. Fakat bazıları ki İmam Rabbani onlardandır. Diyor bunlar ölmüşlerdir. Fakat Allahu Teala onların ruhaniyetine bir hassa vermiştir. Zaten işi gören ruhtur, hassadır. İlyas Aleyhisselam berde, Hızır da denizlerde yardım eder. İkisi de böyle. Fakat bütün Kur'an'a nazarında bunların bir tesirleri var. Artık o tesir bu vücudla beraber mi değil mi? Orada ihtilaf. Vücut geçse bile ruha verdikten sonra o ruh yine o şekilde yapar. Şimdi İlyas Aleyhisselam'a geliyor. İlyas Aleyhisselam Ba'lebek, Şam dahilinde bugün de bu kaza var. Eskiden çok büyük imiş, merkez imiş. Ba'lebek, ismi Bek idi. Bek. Ba'l bir potun, Ba'l idi. Ba'l bir potun ismidir. Ba'l bir potun ismidir. Bu pot altından yapılmış. Tefsir diyor ki beş arşin uzunluğu vardı. Altından yapmışlardı. Hatta o kadar hizmet ederlerdi. dört yüz tane hademe tahsis etmişlerdi ona. Şeytan ara sıra bu potun içine girer, onlara telkinat yapar. Hepsi de puta taparlardı. Ne zaman ki bek olan o hükümdar da tabi, tabi oldu, Ba'le bek dediler. Bek'in Ba'li. Mesela filan e, kralın, filan kralın potu gibi. Yani isim yalnız Ba'liyken bir bek de ilave ettiler de iki cümle oldu. Kral filan kralın putu tanılsın diye. Ba'le bek. Bugün de mevcuttur. Fakat tabi zamanın müruriyle uzak olmuş, belki de nahiyedir ya kaza, kasa, ufak bir kasabadır. Suriye dahilinde diyor. Şam civarı, Şam'ın civarlarından diyor.
İz kâle li kavmihi elâ tettekûne. İlyas aleyhisselam kavmine geldi. Allah'tan memurdur. Onlara diğer peygamberlerin emrettiği gibi dedi. Elâ tettekûne Allah'ı. Allah'tan korkmuyor musunuz? Allah'ın emrini bırakır da nehyini dinlemiyorsunuz. Allah'ı bırakır da bir puta tapıyorsunuz. Eted'ûne ba'len ki sanemin ismidir. Siz ba'le mi ibadet edersiniz? Ve tezerûne ahsenel hâlikîn. Ahsenul hâlikîn olan Allah'ı bırakıyorsunuz. Kavmine böyle dedi. Yine bir tefsir diyor ki ba'il kelimesi yine o, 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 o vilayete oraya gelmiş ya. Fakat bu ikinci ayete ted'ûne ba'lende bu'ul, ba'il erkek demektir. Hatta ayette mesela ve bu'uletuhunne ahakku bireddihinne. Yani erkeği daha haktır. Yine haza ba'li şeyhen kebira İbrahim Aleyhisselam da diyor. Ba'li yani efendim bir adam, adamındır. Yani ba'il kelimesi adam demektir. Mana ne oluyor o tefsire göre? Etedûne ba'len, siz aranızda birisine birisini intikab ediyorsunuz da, ma'bud derecesine çıkarıyorsunuz, ona ibadet ediyorsunuz da ve tezerûne ahsenel hâlikîn. Ahsenul hâlikîn olan Allah'ı bırakıyorsunuz. Bu manayı da vermişler. Bak diyor ki el bu'ulu huve huve zevcu, erkek diyor. Haza ba'li şeyhin kebira ve bu'uletuhunne hakku bireddihinne. Sonra eted'ûne ba'len, ba'li bir adamı bir adamı ibadet ediyorsunuz da Halık-ı kainatı bırakıyorsunuz. Böyle.
İkinci mana daha münasip değil mi efendim?
<laughs> O artık siz tefsir edersiniz. Evet. Allah Rabbekum ve Rabbe abaikumul evvelin. Rabbiniz ve evvelki aba ve ecdadınızın Rabbi Allah'tır ki yoktan halk etmiş hem sizi hem onları. Böyle onlara tebliğat yaptı. Fekezzebuhu, tekzip ettiler onu. Feinnehum lemuhdarun. Onlar o tekzibin cezası olarak cehennemde hazır olacaklar. İlla ibadallahil muhlasin. Ancak Allah'ın halis kulları hilas olarak azaptan hilas olacaklar. Ve terekna aleyhi fil ahirin. Ve terekna senaen hasenen. İlyas'a da senâ-i hasen bıraktık sona kadar. Selamun ala ali Yasin. Bak orada müfessirin azamın bizim zaten Kur'an-ı Azimüşşan'da ne bizim ne kimsenin haddi yok. Elini uzatıp da mana vermek. Biz eğer tefsirlerden birkaç kelime alıp da söylesek o bizim için bir nimettir. Yoksa kendi bir şey uydurmak, söylemek küfre kadar gider.
Şimdi El Ali Yasin, bak belki burada ayrı yazmış. Al ayrı Yasin. El Yasin de birbirine yazırsa El Yasin olur. El Yasin var bazı, çünkü yukarıda İlyas geçiyor ya. El Yasin bir kıraat vardır. Al Yasin kıraati vardır. Eğer El Yasin olursa murad bu Al İlyas'tır ki bahsi geçti. Fakat eğer Ali Yasin ise Yasin Muhammed'dir sallallahu aleyhi ve sellem. Yasin Resul-i Ekrem'in ismidir. Selamun ala Ali Yasin'e, yani Resul-i Ekrem'in ehli beytine selam. Bu çıkar mana. İnna kezalike neczil muhsinin. Biz muhsinleri, böyle itaat edenleri böyle ihsan ederiz. İnnehu min ibadinel müminin. İlyas bizim halis abidlerimizden idi. Şimdi İlyas'ın bahsi geçti, onu tamam edelim çünkü.